Demen! Kasabanın bayramı bugün! Bilal Pehlivan! P P P! Mandıra güreşlerinde baş pehlivanlığı kazandı!
Abi ne adamsın, güreş oldu mu haber vermezsin.
Kırkpınar'a, Kırkpınar'a.
Eline bileğine sağlık pehlivan. Helal.
Ne o? Seninkiler kapatmış kulübeyi.
Yenildi takım be, şampiyonluk gitti.
Allah kuvvetini daim etsin pehlivan. Pehlivan gel, gel de şöyle bir görsünler seni.
Mandıra güreşlerini Bilal Pehlivan baş pehlivanlık dalında kazanarak Kırkpınar'a gitmeye layık olduğunu göstermiştir. Hayırlı olsun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İki çocuk neyimize yetmiyor Cemile. Perişanlasak daha mı iyi?
Ben koşayım biraz. Tebe daldı alttan. Kaptı ya, sıyırıp kurtardı Tevfik. Abi ne yaparlar be? Yine elensiye geçtiler. Abi sert vururlar be. Senin Tevfik kızdı.
Bu sefer kurtulmaz. Tevfik altta, takati kalmadı. Vallahi domuz gibi solur. Hmm, sıyrılıp kurtardı be. Be! Az değil bu Tevfik. Kolay vermez paçayı. Bokunu çıkardılar be, düğüş eder gibi. Dedim ben be, senin olan Yaman. Kaldırdı paçasından, vurdu vuracak. Vurdu be, vallahi vurdu, yendi Tevfik. Ne oldu be, ustanı küstürdün? Yamansın.
Babam nerede?
Bilmem.
Resmini basmışlar. Gazeteye çıkmışsın.
Hadi bakayım.
Resmini derim be. Gazeteye basmışlar. Benim için de menajer diyor.
Pezevenk! Lafı bizden alır, başkasının ismini yazar.
Pehlivanın kancığı benim işime gelmez. Biz ustaya saygı gösteririz. Kazık attın, hile yaptın. Tevfik yaman pelvandır. Senin gibi bir acemiye post vermez.
Hırsımı yiyemedim baba. Ayıp ettim.
Sen ne bok olursun ustana ırslanacak. Bir pelvana yaramaz ırs. Pelvan olacaksan evvela bunu belli etsin.
Usta. Affet usta. Bok yedim, yiyemedim hırsımı. Şurada az kaldı usta. Ele güne karşı bir yanlış yaptık. Seni kırıp gidemem. İçimde ikilik olur. Sabah eğlentiye gideceğiz. Babam der Tevfik gelmezse ben de gitmem.
Şuradan iki çay doldur içelim.
Yaşa be Tevfik. Dur ol Mehmet.
Eyvallah!
Bilal'in karşısında oynayan kim?
Tevfik abi, Bilal'in ustası.
Yakışıklı adam.
Daha bekarmış o, hiç evlenmemiş.
Bir kusuru mu varmış kız? Baba yiğit adam.
Hay yaşayasınız be! Pehlivanlara bakın, ne marifetleri varmış. Hadi bakalım, buyurun.
Anne, karnım çok acıktı.
Kavurma vereyim sana.